Hepinize merhabalar. Ben Murat. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bir takipçim bana bir mail atmış ve bir soru sormuş Japonya'da dil okulları ile ilgili. Ben de onun sorusunu bir video yapmaya karar verdim. Belki başkalarına da faydalı olabileceğini düşündüm. Şu anda son yıllarda diyeyim, günlerde değil, Japonya dil okulu, üniversite, meslek okulu gibi bir yoğun talepler var. Sanırım Türkiye'de durumlar çok iyiye gitmediği için gençler de şanslarını yurt dışında denemek istiyorlar diye düşünüyorum. Ama nedense Japonya eskiden çok fazla değildi ve son günlerde daha fazla merak edilen destinasyonlar arasına mı girdi diyeyim yani. Kısaca olayı uzatmadan başkalarına da faydalı olabileceğini düşündüm. Ben de videolu olarak yanıt vermek istedim buna. Japonya Dil Okulu hakkında sorular diyor. Kendi kafasından merak ettiklerini sormuş. Merhaba Murat Bey demiş. Maili okuyayım. Ondan sonra sorularını tek tek cevaplayayım. Faydalı bir video olur umarım. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız da baştan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz diye düşünüyorum. Olduğu gibi okuyorum. Sadece adını, soyadını, kişisel bilgilerini saklı tutacağım. Ben Japonya'ya taşınmaya karar vermiş 27 yaşında bir yazılımcıyım. Kariyerime Japonya'da devam etmek ve her şey yolunda giderse kalıcı olarak o ülkede yaşamak istiyorum. Bunun için öncelikle Japonca seviyemi en az N3 seviyesine getirmem gerektiğini biliyorum. Bu sebeple tarafında bir dil okuluna önümüzdeki Nisan dönemi için gelmeyi düşünüyorum. Süreçle ilgili epey bir araştırma yaptım. Ancak hala bazı sorularım var diyor. Japonya'da yaşam deneyim sahibi olan birisi olarak bu sorularımı yanıtlayabilirsen çok sevinirim demiş. Tabii ki memnuniyetle yanıtlarım. Mail attığın için de gerçekten teşekkür ederim. Şunu söylemek istiyorum. Yağmur başladı şu anda. İnanamıyorum ya. Gayet güzel gidiyorduk biz. Yağmur başladı ya. Bayağı yağıyor. Şemsiye alsam elime olur mu acaba? Ya <laughs> Allah Allah. Çok ilginç. Neyse, şemsiye alıp kameraya, ekipmana, hepsine şemsiyeyi tutup bu videoyu çekebileceğimi düşünüyorum. Benim için de komik bir video oldu yani şu anda. Birinci sorusuna devam edelim. Hiçbir engel sizi yıldırmaması lazım öncelikle. Bu yağmurda bir mesaj mıydı? Japonya'ya veya yurt dışına bir yerlere çıkacaksanız hiçbir engelin sizi yıldırmaması gerekiyor. Bakın ben 10 yılın sonunda öğrendim. Bu şekilde de metni iyi bir şekilde bağladım. Nereye olursa olsun, Japonya olur, dünyanın başka bir yeri olur. Göç etmeyi düşünüyorsanız öncelikle ve öncelikle sizi karşınıza çıkan problemler yıldırmamalı. Her neyle karşılaşırsınız karşılaşın, hedefiniz neyse o hedefe doğru emin adımlarla ilerlemelisiniz. Benim de hedefim bugün videoyu çekmek. Kapatmayı düşündüm ama çekeceğiz bakalım <laughs> yani. Şu soru 1. Dil okulunda geçirilecek 1,5 yıl başlangıç seviyesinden N2 seviyesine gelmek için yeterli bir süre mi? Yoksa bunun için fazla zorlu mudur? Dil okulunda geçirilecek 1,5 yıl. 1,5 yılda N2 seviyesine gelen insanlar da var. N1 seviyesine gelen insanlar da var. Benim tanıştığım insanlar Japonya'ya gelmeden 5-6 ay önce Japonca çalışmaya başlıyorlar. Yani dil okuluna gelmeden önce başlıyorlar ve 1,5 yılda N2 seviyesine gelen insanlar var. Sayıları hiç de az değil. Ortalama bir zekaya sahip insan ve Gayret etmeye, çabalamaya yeteneği olan birisi bunu yapabilir diye düşünüyorum. Hiç de uzun bir zaman değil. Hadi biraz zorlu olduğunu düşünsek bile maksimum 2 yılda N1 seviyesine gelen insanlar da var. O yüzden mümkün diyorum yani bu soruya. Gayet ders çalışırsan part-time işinden sonra veya okulda, neyse, soru soru etap etap gidelim yani. Soru 2. Dil okulu okurken part-time çalışmayı istiyorum. Hem maddi açıdan hem de dil gelişimi açısından. Benim gibi yabancılar haftada 28 saat çalışabilecekleri part-time işleri bulmakta zorlanıyor mu genel olarak? Tabii ki part-time çalışman doğru bir düşünce. Özellikle de konuşabileceğin işleri tercih etmen, yani dilini geliştirebileceğin işleri tercih etmen senin için veya senin gibi düşünen dil okuluna gitmek isteyenler için daha iyi bir seçenek olacaktır. Çünkü dil konuşarak öğreniliyor. İş bulmak başlangıçta gerçekten zor. Asıl sorunun cevabına gelirsek, başlangıçta ilk işinizi bulmak zor. Daha önceden dil okuluna devam eden Türk arkadaşlarınız, komünite varsa, onların okulları bitip Türkiye'ye geri dönüyorlarsa sizi iş yerine önerebilirler. Ve bunu da Türk öğrenciler yapıyor mu bilmiyorum. Çok fazla Türk öğrenciyle görüşmüyorum çünkü ama Hindistanlılar, Taylandlılar, Vietnamlılar, bu ülkelerin insanları hep yerine birisini bırakıyor. Ve bu şekilde onlardan biri olduğu için de dil okuluna başlangıç seviyesinde hiç Japoncası olmasa bile bir Vietnamlı, bir Hindistanlı çalışıyor. Neden? Çünkü yanındaki arkadaşı dil bildiği için patrondan veya yöneticiden emirleri alabiliyor. Bu yüzden Türklerin biraz daha bu konuda dezavantajlı olduğunu düşünüyorum. Genelde de zaten Tokyo, Osaka gibi büyük şehirlere gidiyorlar. Küçük bir şehirde olsalar Nagoya ve çevresinde elimden geldiği kadar boş zamanlarında ben de yardımcı olurum ama tabii ki benim işim bu değil şu anda. O yüzden başlangıçta zorlanabilirsin ama bir iş bulduğunda emin ol ki o işte 1,5-2 yıl çalışabilirsin. Herkes, işveren senden memnunsa, sen de işinden memnunsan çalışabileceğini düşünüyorum. Ama başlangıçta evet, zorluk yaşaman çok normal çünkü dil bilmediğin için karşı tarafta elemana ihtiyacı olsa bile anlaşamayacağını düşündüğü için ne yapacak? Seni tercih etmeyecek. Soru 3. Bu part-time işlerde saatlik olarak ne kadarlık ücret alıyor? Genel geçer Japonya'nın doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine part-time ücretler 900 veya 950 Japon yeninden başlar, 1200-1250 Japon yenine çıkar. Doğusuyla batısı arasında çok afaki uçurum farklar yok yani. Bu ücretlerle de şunu söyleyeyim, bu soru değil ama o da ben eklemiş yapmış olayım. Bu ücretle normal yaşam masraflarının büyük bir kısmını çıkartabileceğini düşünüyorum. Japonya'da şey çok ucuz. Yemek ucuz yani. Mesela 1 kilo kıymayı 1 saat çalışıp alabilirsin. Yani 1 saat, 1,5 saat çalışıp yani 1500 yene 1 kilo kıyma alabilirsin. İnek kıyması %100. Tavuk, 1 kilogram tavuk alabilirsin. Hatta bir 1000 yenden de daha ucuz yani 2 kilo falan tavuk alabilirsin yani. Fiyatlar ucuz olmuş olduğu için okul paranız varsa, yani Japonya'da dil eğitimine başlayacaklar için okul paranızı nakit ödemişseniz paylaşımlı evlerde kalarak 70-80 bin yen gibi rakamlara çok rahat yaşayabileceğinizi düşünüyorum yani. Çok rahat derken öğrenci hayatı. Çünkü bunu Japon üniversite okuyan arkadaşlarım var. 80 bin yen, 100 bin yenle bu adamlar yaşıyorsa tabii ki onlar belki beslenme şekilleri bir Türkiye göre bir tık daha değişiktir ama ortama uyum sağlarsanız gayet siz de yaşayabilirsiniz. Fazla fazla yetecektir para yani. Saatlik ücretlerle ilgili de bunu söyleyebilirim. Dördüncü sorusu, bu da güzel bir soru. Orada yaşadığım evin Share House değil de 2R veya 1R veya 1K gibi 25-30 metrekarelik evler olmasını istiyorum. Kiralama süreçleri yabancılar için çok zorlu mu ve gelmeden ne kadar önce kiralama işlemini halletmemi önerirsiniz diyor. Evet, bu işi gerçekten gelmeden önce halletmen çok doğru olur. Geldiğinde çok zorlanabilirsin ve yabancılar için ev kiralamak gerçekten zor. Sadece yabancılar için değil, Japonya'da ev kiralamak genel olarak Japon için de zor. Yani böyle bir gerçek var. O yüzden bu işi gelmeden 2 ay, 3 ay önce bile halletsen çok iyi yani. Hatta 1 ay önce halledersen daha karlı olursun. 1 aylık parayı vermiş olursun. Geldiğinde kafan rahat etmiş olursun. Bu sorun yaşayan çok sayıda insanla son günlerde özellikle Türklerle yani 5-6 kişiyle Tokyo'dan ve Osaka'dan görüştüm. Bu sorunu kesinlikle yabana atmamak lazım ve gelmeden önce çözülebiliyorsa gelmeden önce çözmen çok daha doğru olur. Bu süreçte kefil isteyebilirler. Evrak süreçleri olabilir. Bunu da gelmiş olduğunuz okulla konuşarak çözmeye çalışırsanız çok daha hızlı bir şekilde çözebilirsiniz. Onların öğrencisisiniz ya da gelmiş olduğunuz dil okulunun yurt demeyeyim de yani Türkçe'ye çevirdiğimde yurt oluyor. Yani kalacak yeri olan dil okulu seçebilirsiniz. Bu da size fiyat olarak bazen bir tık pahalı olabilir ama bir konfor alanı sağlar yani. Evle uğraşmazsınız. Dil eğitiminize odaklanırsınız ve part-time işinize odaklanırsınız. Aynı şekilde part-time iş konusunda da genelde okullar yardımcı olmaya çalışıyor diye biliyorum. Çünkü Hindistanlı arkadaşlar, Vietnamlılar, bunlara hep okullar yardımcı oluyor Nagoya bölgesinde. Yağmur yağdı, biraz kastım herhalde. Beşinci soru, kira dahil aylık ne kadar yen ile yaşanır? Bu kişiden kişiye değişecektir elbette ama ortalama bir insan 170 bin yen ile geçinebilir mi? Çok güzel soru sormuş. Başkalarına gerçekten çok faydalı olacağını düşünüyorum bu soruların. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum ve bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın diyorum. Çünkü çok faydalı sorular gelmiş. O yüzden başkaları da faydalansın. 170 bin yen ile sana çok net bir şey söyleyeyim. Yani bırak Osaka'yı, Japonya'nın her yerinde çok rahat tek başına yaşarsın. Gerçekten 170 bin yeni şu an burada yaşamadığın için bilmiyorsun ama 170 bin yen büyük bir para yani. Hani dolara çevirdiğinde de 1000 dolara yakın tekabül ediyor. Dünyayla falan da kıyasladığında şey olabilir ama o paranın Japonya'da alım gücü muhteşem. Senin okul taksitlerin anladığım kadarıyla gelmeden ödüyorsun yani. Okula para ödemeyeceksin. Sadece ev kirası ve barınma yani masrafın ve yemek masrafın olacak. Bu da 50 bin Japon yenine her şeyi yiyebilirsin yani. Öyle düşün. 50 bin Japon yenine her şeyi yiyebilirsin. Eve 100 bin yen versen bile ki 100 bin yenlik ev öğrenci için aşırı pahalı diye düşünüyorum yani. Öğrenci hayatı yaşamadığım için bir şey diyemeyeceğim. Yani 20-30 bin yen, 40 bin yen biraz daha istasyonla tren kullanıp 10-12 bin yen tren parası verip genelde dil okulları şehir merkezlerinde oluyor. Şehir merkezinden biraz kırsal kesime geçtiğinde direkt kira fiyatları çok aşağı düşecektir. Ve tek odalı evlerde bulursan 25-30 bin yene, 40 bin yene tek odalı ev bulabilirsin kendine. Aynı şekilde söylemiş olduğum gibi 20-25 metrekare. En azından paylaşımlı evde kalmak istemediğini düşünüyorum. O yüzden böyle bir soru sordun.
Bu dediğim bile mümkün yani. 170 bin yen büyük para. Üniversite öğrencileri bile 80 bin yen, 100 bin yen kendi yaşam masrafları. Bunu da okul parasını aileleri verdiği için bunu da part time çalışarak aynı şekilde sen dil okuluna geldiğinde nasıl çalışıp hem dili öğrenmek için, zaten çalışmanın asıl amacı dilini geliştirmek ve kendine harçlık sağlamaksa, Japon öğrenciler bile, yani üniversite öğrencileri bile bu şekilde yapıp yaşayabiliyorlar ki bir Türk her yerde yaşamak isterse yaşar, başarabilir yani bunu. Çok rahat yaşarsın. 170 bin yenden kenara para bile koyman lazım. Koyamıyorsan yaşadığında, tabii ki söylemiş olduğun gibi önemli bir nokta var. Herkesin yaşam standardı farklıdır ama yemek yemek, işte ne bileyim ev kiranı ödemek gibi düşünüyorsan o paradan kenara para koyman lazım Japonya'da öğrenciysen yani. Yarın muhakkak ihtiyacın olabilir diye düşünüyorum. Öğrenci olarak da çok rahat yaşanabilir. Kıymanın fiyatını örnek verdim. Kare ekmekler var. Shokupan diyorlar burada. Şimdi Türkçesi gelmedi aklıma. O 150 yen markette, yani normal kombini storelarda en pahalı olan yerde 150-160 yen. Yumurtanın paketi 200-250 yen onlu paketi. Yani 170 bin yene milyonlarca yumurta alabilirsin. Düşün, peynir her yerde satılmıyor ama kaşar peynir tabii ki bulabilirsin. Kesinlikle ve kesinlikle 170 bin yen ile Japonya'da çok rahat yaşarsın. Part time çalışmana bile gerek kalmaz ama tavsiye etmiyorum. Kesinlikle en fazla nerede konuşabileceksen dilini, nerede geliştirebileceksen, bu bir bakkal olabilir, bu bir restoran olabilir, bu bir mahalle meyhanesi olabilir. Biraz daha dili öğrendikten sonra sürekli konuşmak ve pratik yapmak, okulda öğrendiğini normal hayatına entegre edersen dil konuşarak öğrenilen bir şey, çok daha faydalı olacaktır yani. Altıncı soruya geliyorum. Bir soru daha varmış. Bir önceki sorumla bağlantılı olarak 1 milyon 200 bin Türk lirası gibi bir birikim ile 1,5 yıl Japonca dil okulu ve oradaki yaşamın maliyetine yeteceğini planlıyorum. Oraya geldikten bir süre sonra part-time çalışacağımı da düşünürsek sizce bu plan mantıklı mı? Planın gayet mantıklı. Çok mantıklı. 1 milyon 200 bin Türk lirası zaten okul parasını sen peşin olarak vereceksin benim anladığım. Yani muhtemelen yıllık 1 milyon yen falandır. 800 ile 1 milyon yen arasında veya 700 ile mi değişiyor bilmiyorum. 2 yıl bile okula gitsen 1,5-2 milyon vereceksin. Yani 500 bin lira vereceksin. Senin cebinde en az 500, 600, 700 bin lira yani nakit paran da olmuş olacak. Ekstra bir de part time çalışacaksın. Evet, kesinlikle ve kesinlikle başarıyla bu dil okulu eğitimini sürecini hatta 2 yıl bile yapsan başarabileceğini düşünüyorum. Hiç durma, harekete geç. Ancak benim merak ettiğim de bir şey var. Neden Japonya'yı tercih ediyorsunuz? Japonya'yı sevdiğiniz için mi tercih ediyorsunuz? Yoksa başka ülkelerden vize alma imkanı olmadığı için mi? Böyle söyleyen insan da var yani. Başka seçeneğim yok. Ne yapayım? Japonya'dan başka bir yerden vize alamıyorum. O yüzden Japonya'yı tercih etmek zorundayım diyen de var. Siz bu grupta mısınız yoksa ben Japonya'yı seviyorum, kültürünü seviyorum, orada yaşayabileceğimi düşünüyorum veya da tatile geldim, biraz yaşadım, işimi de orada yapabileceğimi düşünüyorum diye mi düşünüyorsunuz? Çünkü alan çok güzel bir alan yazılım üzerine ve yazılımın başkenti burası değil, Amerika. Hani Japonya'da yazılımcıların değeri çok fazla biliniyor mu açıkçası onu da bilmiyorum. Bilenler varsa da bu yoruma altına yorum yazarsa, ben yazılımcıyım, şu kadar maaş alıyorum derse sevinirim yani. Hem de bu soruyu soran arkadaşımız için de faydalı bir şey olmuş olur. Yazılımcılar için ben Japonya'nın belki ön yargı olabilir ama çok uygun bir yer olmadığını düşünüyorum. Ama şöyle de bir şey var. İş imkanları yok mu derseniz evet, iş imkanları var. Yani daha önce Toyota'da da iş deneyimim var benim. Büyük şirketlerde de var. Buralar hep yazılımcı arıyorlar ama maaş skalasına baktığımızda bir Amerika gibi bir Avrupa gibi değil yani. Yazılımcıların maaşları normal. İnsanlarla hemen hemen aynı seviyede başlıyor ve artması için de uzun zamanlar gerekiyor. Bir de ekstra Japonca öğrenip Japonya'ya bağlanmış oluyorsun. İngilizce ile dünyaya bağlanma ihtimali de var. Sadece ben bu şekilde düşündüğüm için yani merak ettim. Ama bu soruyu soran arkadaş veya bu arkadaş gibi düşünen herhangi başka birileri de varsa bu kadar parayla kesinlikle ve kesinlikle çok rahat bir şekilde Japonya'da dil eğitimi alabilirsiniz. Dil eğitiminden sonra da iş artık onu bilemiyorum. Dil kesinlikle olur. Ben şu an bu videoyu çok uzatmayayım ben. Dil eğitimi kesinlikle ve kesinlikle okey diyorum ben. Bütün sorularına part-time çalışma işine de okey diyorum. Haftada 28 saat küsuratları attık. Son olarak yani düz hesap yapalım. 1000 yen kazan 28.000 yen de. Hadi 30 mu diyelim, düz olsun. 4 haftada ne yaptı? 120.000 yen yaptı. Müthiş yani 120.000 yen cepte. 4.000 yen sigorta falan da desen 116.000 yen. Vergi falan de 100 sana kaldı. Mis yani. Gül gibi geçinir gidersin. Okul paranı zaten ödemişsin. O yönden avantajın var. Ama tabii ki Tokyo ve büyük şehirleri bilmiyorum. Osaka veya Nagoya ise kesin okey. Kyoto'da bir nebze olabilir ama Tokyo çok daha küçük evlerde müthiş yüksek rakamlar ödüyorlar. Çünkü insanlar iş bulamayacağını düşünüyor başka küçük şehirlerde. Ancak Japonya'nın büyük şehirlerinde öyle bir sorun yok. Tokyo'da da, Osaka'da da, Kyoto'da da başlangıçta zorluk çekebilirsiniz. Hatta Nagoya'da bile çekebilirsiniz bir tanıdığınız yoksa. Ama kesinlikle ve kesinlikle her yer part-time iş arıyor. Herkes part-time işçi arıyor daha doğrusu. Bir tık konuşmaya başlayınca, dil okulu başladıktan 2-3 ay sonra bütün işlerin kapıları sizlere açılmış olur diye düşünüyorum. Videoyu çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Yağmur yağıyor ama videonun başında söylediğim şeyi tekrar söylemek istiyorum. Bu bir süreç, dil okulu. Daha sonraki yaşam var, yaşam deneyimi var. Yani Japonya'da yaşamayı kafaya koymuşsanız dil okulundan sonra kesinlikle yaşamalısınız yani. Ya da ben denerim, yaşayamazsam 2 yıl zamanım da boşa gitti, param da boşa gitsin sorun diyorsanız tabii ki hiçbir sorun yok o halde. O yüzden iyice düşünün yani. Son günlerde Japonya'ya olan ilgi artıyor ama ben Japonya'da yaşayabilir miyim? Yalnızlık durumu var. Bunu başka bir videoda tekrar yine bahsedeceğim ama yalnızlık durumundan dolayı yalnızlığa alışmak gerçekten zaman alıyor yani. Benim 3-4 yılımı aldı. Ama alıştıktan sonra da her şey güzel. Bana şu an sorarsanız başka bir ülkede yaşamak ister misin? Sana 1 milyon dolar veriyoruz. 1 milyon dolara Japonya'yı bırakıp hiçbir yere gitmem. Bakın ne güzel geldim böyle bir tapınak bahçesine. Sakin, sessiz bir şekilde takılıyorum. Kendi iç huzurumu yaşayabiliyorum yani bu ülkede. Daha iyi ülkeler yok mu? Var ama buraya alıştım mı Japonya başka bir dünya. Japonya'yı seviyorum. Japonya'yı sevenleri de seviyorum. Japonya ile ilgili videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Sorularınız varsa yorumlar bölümünde benimle paylaşabilirsiniz. Dil okulu ile ilgili vesaire danışmanlık almak isteyenler var. Böyle bir şey şu anda yapmayı düşünmüyorum. Size zaten ben ücretsiz olarak vaktimi ayırabiliyorum. Hatta arayanlar var, konuşabiliyorum da, mesaj da yazıyorum da. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Japonya ile ilgili beni takip edin.